Diyarbakır'daki ikinci gününe de erken başladı Serhat. Gecenin geç bir vaktine kadar Kemal'in verdiği kitapla cebelleşmişti. Neyse ki sonunda kitabı komodinin üzerine bırakmış, yüzüstü uzanarak yüzünü yastığa gömdükten kısa bir süre sonra uyuyakalmıştı. Birkaç kez uyanmadı değil ve uykusunun her bölünüşü yeni bir kabus gördüğü içindi. Hızlı hızlı giyinirken insan kaç sabah böyle uyanmaya dayanabilir ki diye söylendi. Kim bilir Diyarbakır ne zamandan beridir sayısızca sakininin gözlerini yumar yummaz ölümün soluğunu hissettiği bir kent. Burada yaşayanların kaçta kaçı uykunun en tatlı zamanı olan saat 5 sularını uyuyarak geçirmeye hasretti nicedir kim bilir. Resepsiyondaki görevliye "İsterseniz kahvaltınızı burada da yapabilirsiniz" önerisinden dolayı teşekkür etti. Ürke korka da olsa otelden ayrıldı. Önceki günün olanca hengamesinden arınıp durulmuştu Diyarbakır. Ilıman bir aydınlanma demindeydi kent. En azından kaldığı otelin civarındaki cadde ve sokakları kolaçan etmeyi göze alabilirdi. Şanlıurfa Bulvarı'ndan Seyrantepe geçidine kadar yürüdü. Yol o geçitten sonra Silvan Bulvarı adını alıyordu. Geçide yakın bir noktada durdu. Az sayıda minibüsçü yeni günün seferlerini başlatmıştı bile. Işıklı tabelalarına dikkat kesilip kat ettikleri güzergahları ve son durak isimlerini okumaya başladı. Elazığ Caddesi'nden gelip Suriçi yönünde devam eden minibüsü fark eder etmez kararını verdi. Sur ilçesinin kalbi sayılan Suriçi'nin ne kadarını görse kârdı. Ücretini Suriçi diyerek uzattığında şoförden herhangi bir itiraz gelmedi. Doğru yolda olduğundan %100 emindi artık. Bir süre sonra minibüs bir meydana girip de surların bir kısmı gözünün önüne serilince heyecanlandı Serhat. Yerinden kalktı, biraz yüksek çıkan bir ses tonuyla şoföre seslendi. "İnebilir miyim lütfen?" Kapıldığı panik yüzünden birkaç yolcunun daha inmeye hazırlandığını geç fark etti. İndiği Dağkapı meydanındaki kavşakta Elazığ Caddesi sona eriyor. Kavşağın öteki uçlarını ise Gazi Caddesi ve Kıbrıs Caddesi oluşturuyordu. Sur içine girişi Dağkapı'dan yapan Serhat, bir saatten fazla bir zaman birçok sokağa çıkmazı kolaçan etti.
Bunu yaparken tuhaf olduğu kadar tedirgin de eden duygu ve düşünceler sarmalında buldu kendini. Sokakların ve mekanların derisinin yüzüldüğünü varsaymak ya da bazı duvarların onun anlayamadığı bir dilde ve tonda bir şeyler fısıldadığı sanısına kapılmak gibi. Önüne çıkan bir börekçide soluklanmak istedi. O sabah o dükkanda doyuracaktı karnını. Ne çorbaların ne kahvaltı çeşitlerinin derdine düşecek zamandı. Orada korku duvarını aklını zayi etme pahasına aşmış bir adamla karşılaştı. Dükkan sahibi söz konusu adamla ilgili Serhat'a kısa ve öz bir açıklama yapmıştı hemen. Onun akli melekeleri yerinde değil. Siz onun söylediklerine kulak asmayın. Fakat adam Serhat'ı fark eder etmez Diyarbakır'la ilgili öyle şeyler anlatmaya başlamıştı ki Serhat'ın ona kulak asmaması mümkün değildi. İki elin parmakları kadar insanın durdurak bilmeden akıtılan kanın durdurulması için bedenlerini ateşe attıklarından söz ediyordu. Hikayenin kahramanları alevler ve dumanlar içinde can verirken kanın kanla yıkanamayacağını, kanamanın kanla kesilip durdurulamayacağını, kana kan basmakla açılan yaraların sağaltılamayacağını haykırmıştı. Adam Serhat'ın dinledikçe kanını donduran cümleler sıralıyordu. Sur içindeki küçük bir meydanda bir grup insan kan kusa kusa yakmıştı kendini.
Oy oy, zülüf dara geldi.